Şöyle kaymağını güzelce ince bir şekilde yatırıyoruz. Bunun kaymağı ince olması lazım. Çünkü fazla kalın olduğu baklava ceviz, iri ceviz dediğimizde üstüne atıyoruz. Her yere ayarlı bir şekilde. Baklavamız Antep fıstıklı. Bunu da aynı şekilde her tarafına ayarlı bir şekilde atıyoruz. Baklava da yaptık vejetaryenlere özel. İçinde herhangi bir hayvansal gıda içermiyor. Şöyle yüzü kısmına geçtik. Mutfak bezi getir. Şöyle dilim kısmına geçtik.
Şöyle baklavamız birinci tarafı dilinde. Şimdi tereyağı verip bir de ikinci tarafını dileceğiz.
Şerbeti öyle yukarıdan aşağı biraz çekelim.
Yok. Şöyle tereyağlarımızı verdikten sonra fırına girmeye hazır baklavalarımız. Aç alttan. Yaklaşık otuz beş ve kırk dakika içerisinde pişiyor mor baklavalarımız. Bunlar da e, geçen seneden bu seneye geliştirdiğimiz baklava çeşitlerimiz. Şu mor midye, Antep fıstıklı. E, Antep özeli mor şeklinde yine de mor baklavamız. Aynı şekilde bu da cevizli bir çeşitimiz. E, cevizli burma. Mor cevizli burma. E, bir yıl içinde bayağı bir geliştirdik. E, isteğe göre cevizli veya fıstıklı veya mesela en çok rağbet edilen çeşitimiz mor midye. Şu çok e, rağbet gören bir çeşitimiz.
Alp bana dönsen alalım.
Tamam. Şimdi şerbetini süzelim mi abi? Şerbetini süzelim.
Ya.
Süzgeç al gel.
Usta
Serkan başka süzgeç yok mu? Başka aldın mı? Erzurum'da ilk mor baklava yapan firma biziz. Mor baklavamızın unu öncelikle e, Sankara Beyin e, Biyoteknoloji ve Araştırma Merkezi'nde yapılmıştır. İçinde mor meyve ve sebzelerden oluşuyor. E, bunlar nelerdir? Mor meyveler e, böğürtlen, vişne, sebze ise e, siyah havuç, lahana Karalahana gibi meyve bileşenlerden oluşuyor. Şimdi bizi diğer tatlılardan ayıran özellik, tatlıcılardan ayıran özellik şu. Biz e, diğer tatlıcı arkadaşlarımız içine normal baklava şerbeti kullanıyor. Yani normal, sadece rengi mor, e, geri kalan hepsi normal baklava gibi. Ama bizimkisi şöyle. Biz mor meyvelerden yapıyoruz şerbetini. Mor meyveler, mor meyvelerimiz neler? Böğürtlen, e, frambuaz gibi e, meyvelerden kaynatıp deminki gösterdiğim gibi suyunu şerbet olarak kullanıyoruz. Kesinlikle yok. Ee, bir, bir yıla yakındır yapıyoruz biz bunu Erzurum'da ve Ramazan öncesi gerçekten siparişlere yetişmekte zorluk çekiyoruz. Ee, yani sağ olsunlar müşterilerimiz al yedikçe beğeniyorlar. Ee, sağlıklarına da yararlı diyabet hastalarına. Ee, yani günlük iki yüz tepsi yapıyoruz. Özellikle bayram siparişlerimizi şimdiden aldık, not aldık şimdiden müşterilerimiz, çünkü geçen sene yetiştirmekte güçlük çektik, müşterilerimizle biraz mahcup olduk yetiştirmekte. Bu sene e, önceden siparişlerimizi alıp ona göre hazırlığımızı yapıyoruz bayrama. Özellikle mor baklava siparişi var. Şimdi mor baklava da e, biz çeşitlerimizi de çoğalttık. E, son iki yıldır soğuk baklava rağbet görmekte. Biz de morun soğuk baklavasını da yaptık müşterilerimize. E, şöyle göstereyim. Şu bizim mor soğuk baklavamız. E, mor Antep özelimiz. Ceviz, ceviz burmamız. Şöyle mor midyemiz, Antep fıstıklı bunlar. E, işimizi gerçekten severek yapıyoruz. Yani e, özene bezene yapıyoruz. İçeriğine e, herhangi bir hile hurda karıştırmadan güzelce işimizi güzel bir şekilde yapıp müşterilerimize ürünlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar, onlar da e, güzel tepkiler alıyoruz yani. Bizce kadayıf dolmasını geçer. Erzurum kadayıf dolmasını geçer mor baklavamız. Çünkü e, çok önemli ölçüde şeker hastalarımız var ve onlar da e, tüketiyorlar. Gel sen de burada. Şöyle elinize alın. Ramazan'da herkes rahatlıkla tatlı yiyebilsin diye biz mor baklava çeşitlerimizi çoğalttık. İster cevizli ister fıstıklı.